Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere öğrencilerimize robotik kodlama öğretirken kullanmış olduğumuz WeDo iki temel kit hakkında bilgi vermek istiyorum. Kodlama eğitimiyle öğrencilerimiz bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarında gelişme sağlar. Şimdi kutumuzu açıyoruz. İçerisinde iki öğrencinin çalışmalarını yapabileceği parçalar var. Bu parçalarla sınırsız sayıda robotlar yapabiliriz. Kutuyu açtığımız zaman karşımıza parça kartı ve tasnif tepsisi çıkmakta. Daha sonra baktığımızda WeDo iki robotik kodlama kitinin parçalarını görüyoruz. Bu parçaları tasnif tepsimize şu karttan yararlanarak dizmeye çalışalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, parçalarımızı parça listesine göre yerleştirdik. Bu ders işleyişinde bize kolaylık sağlayacak olan liste. Öğrencilerimiz ders sonrasında parçaları buna göre dizebilirler. Biraz parçalardan bahsetmek istiyorum. Burada temel parçalarımız var. Akıllı tuğla, robotun hareket etmesini sağlayan bir adet motor, dış dünyayı algılamasını sağlayan ise sensörlerimiz var. Evet arkadaşlar, siz hazırsanız şimdi kodlama zamanı. Merhaba arkadaşlar, robotik kodlama derslerimize hoş geldiniz. WeDo iki temel setinde ilk robotumuzu tamamladık.
Bir adet motorumuz var. Hareket etmesini sağlıyor. Şurada dış dünyayı algılamasını sağlayan bir sensörümüz var. Şimdi kodlamalarımız hazır. Robot çalışmaya başladığında önüne bir engel çıkınca alarm çalarak duracak. Sonra üzerinde yanan renk değişecek. Geri gitmeye başlayacak. iki saniye geri gittikten sonra hızını yavaşlatarak önüne bir engel çıkana kadar devam edecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, robotumuzu çalıştırıyoruz. Çalıştıra bastıktan sonra önüne bir engel çıkana kadar devam edecek. Sonra da alarm çalacak. Üzerindeki renk değişti. iki saniye geri gitti. Önüne bir engel çıkana kadar harekete devam etti.